Gazze'de ana rahmindeki ceninler, küvezdeki yavrular, beşikteki canlar, hastanedeki yaralı hastalar bombalanırken bunu yegane savunan, sahiplenen Recep Tayyip Erdoğan iken başka bir yere bölünemeyiz biz. Bölünemeyiz. Onun için milli görüş, ya milli görüşün burada kalesi Memduh Başkan, Memduh Başkan. Var mı bunun tersini söyleyecek? Erbakan'ın ağzını adını alamadıkları o dönemlerde Doktor Necmiye Hanım evinde misafir etti. Memduh Büyükkılıç İl Başkanlığı'nı yaptı. Memduh Büyükkılıç milletvekilliğini yaptı. Memduh Büyükkılıç belediye başkanlığını yaptı. Yerli ve milli. Yerli ve milli. Bravo tabii. Arkadaşlar, şimdi bazıları kaybettirme projesine alet oluyor. Bunu niye söylüyorum? İsimlendirmiyorum. Gerek yok. Bizim böyle bir kaygımız yok ama zayıflatmayalım elimizi diyoruz. Bu seçim sadece bir belediye başkanı seçimi değil diyoruz. Bizim Cumhurbaşkanımızın başı ne kadar dik olursa, Kayseri'den eli ne kadar güçlü olursa dünyada da o kadar güçlü olur. Ukrayna'nın devlet başkanı ayağına böyle gelir ve ondan sonra bize bu savaşı bitirme yönünde yardımcı ol der. Filistin'de akan kanların durmasını elbette ki barışı sağlayacak lider olarak dünyada kendisine tek söz edilen lider Recep Tayyip Erdoğan olur. Ama biz onun yerini zayıflatırsak sıradan ufak hesaplarla yok belediye meclise aday olmuş falan yerden, yok belediye başkanı aday olmuş filan yerden, yok bilmem şuymuş, bunları geç geç. Biz bir davanın, bir kaygının, bir sevdanın insanlarıyız. Onun için bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep beraber Kayseri, hep beraber 16 ilçe, hep beraber Türkiye olacağız.